Merhaba arkadaşlar, yine bir video ile karşınızdayım. Daha önce de size söylediğim gibi internette, sosyal medyada bazı şeyleri izleyip onlardan e, yorum yaparak asıllarını, gerçeklerini anlatarak sizinle paylaşımda bulunacaktım. Bu aralar internette bolca gezen bir video var. Bunu değişik değişik insanlar değişik değişik atölyelerde çekiyorlar. Ee, yok benzin gazı, bir litre benzinle on gün gidiyor, bir gün gidiyor, yok bir saat gidiyor. Bunda böyle çok enteresan yeni bir buluş, yeni bir keşif. İşte insanlar bir de bunu gaza getiriyorlar milleti. Yapmak istemeyenleri bile yaptırmaya çalışıyorlar. Boşu boşuna masraf etmenize, bu uğraşlar içerisine girmenize gerek yok. Böyle bir gaz yok. Benzin gazı diye bir gaz yok. Ee, bunun daha biraz daha geri gideyim size. Biz ilkokula giderken ben e, doksan yedili, doksan sekizli yıllar, iki binli yıllar okulda e, fen bilgisi dersinde bizim öğretmenimiz bize deney olarak bunları göstermişti zaten. Bu öyle yeni bulunmuş işte Konya sanayisi, bilmem Sivas sanayisi, Trabzon sanayisi, böyle bir şey yok. E, bunlar uçucu gaz. Uçucu gaz oldukları için e, uçucu akaryakıtlar bunlar. Selülozik tiner, benzin, bali. Bunlar zaten kendi kendilerine bir ortamda bırakıldıkları zaman kapakları açıp kendileri uçuyorlar. E, uçtukları için bu uçucu gazı yakmış oluyorlar. Hatta bazı videolarda diyor ki yok duman çıkıyor, bu is sorununu da çözersek bu iş tamam. O is çıkmasının sebebi e, karışım yaptıkları oksijenle havanın, yani oksijenle yakıttan çıkan kendi uçucu gazının orantısız olması. Nasıl motosikletlerde, benzinli motorlarda karbüratör yakıt benzin karışımı yaparak motora verip yakıyor. Bu sistem çalışırken de oksijenle o uçucu gazın yanacağı doğru derecede karışması lazım. Karıştığı zaman o is çıkmıyor. Yalnız bunun böyle verimli olduğu, verimli olduğu da hikaye. Şimdi bizim adam insanlarımızda matematik, kimya, fizik hiçbir inceleme, araştırma yok. Matematik bilgisi yok. Yani var iki kere iki dört basit matematik. Büyük ağır matematiklerde derinleştirilmiş matematik bilgileri yok. Kimya bilgileri yok. Bir yerden bir şey görüyorlar. Gördükleri şeyle bir şeyler yapıyorlar. Analiz yok. İş güvenliği yok. Hepsi bir şeyler yapmış. Yani yaptıkları iş de çok tehlikeli bir iş. Öyle basite alınacak bir iş değil. Bir de bunu önemli haber kanalları paylaşıyor. Gösteriyor. Yani bunu bunda insanlar ölebilir. İşte sudan gaz çıkartıyoruz. Benzini suya basıyoruz. Böyle bir şey yok. Bunun aslı o araya su koyulmasının sebebi, eğer bir emme olursa o emmeyi kesmek için su var. Yani şişeye kadar, suya kadar gaz geri gelecek, hortumun içinden su da sönecek. Mevzu bu. O su olmasa da direkt benzinle bunu yapabilirsin ama patlama riski çok yüksek. Ee, şunu söyleyeceğim.
O yanan ateş de, yani bir ateş var, mum, çakmak, bir çakmağı da yaktığın zaman saatlerce yanıyor yani. İçinde belki elli kuruşluk bir gaz yok. Ama saatlerce, saatlerce, saatlerce yanıyor. Ama bu ateşin yanması demek enerji sıkıntısını çözdük demek değil. Onu kocaman on tonluk bir suyun altına küçücük bir çakmağı yaksan bu bırakın kaynamayı ömür boyu kaynamaz yani. Niye? Orada kalori kalori gerekiyor. Yani yanan ısının, yanan ateşin, yaktığınız gazın kalorisi önemli. Mesela evde eskiler bilir, şimdi çoğu kişi doğal gazlı evde oturuyor da eskiden kömür alırken biz kömür torbalarının üstündeki kalorilere bakardık. İşte bu beş bin kalori, bu altı bin kalori, bu yedi bin kalori. Bunun gibi sizin yaktığınız ateşin bir kalorisinin olması lazım. Bu yanan gazda bir kalori yok. Çünkü eğer bu benzin gazı dedikleri gaz, böyle bir gaz yok. Benzin gazı dedikleri gaz gerçek olmuş olsaydı bu arabanın motorunu icat eden mühendis, bu arabanın e, hesaplamalarını yapan mühendis e, bizden daha geri zekalı değildi yani. Biz daha akıllıyız onların. E, onlar bizden daha akıllılar. Yani bu arabayı benzin gazıyla çalışan bir sistemde çalıştırırlardı. Bir karbüratör değil de oraya iki tane kavanoz takarlardı, kavanozla basarlardı. Yani bu sistem saçma salak bir sistem. Bu sistemin de çalışması imkansız. Bu videoları izleyip biz de bunlara yapalım diye düşünmeyin. Daha anlayabileceğiniz bir şekilde size anlatayım. Nasıl arabalarda silindir hacmi var. bin motor, bin beş yüz motor, bin yedi yüz motor, iki bin motor, iki bin beş yüz motor. Kalori de aynı bunun gibi bir sistem. Aynı hacim olarak aynı büyüklüğe sahip yakıt. Örnek veriyorum, bir şişe, bir, bir tane bir yumruk büyüklüğünde bir odunla bir yumruk büyüklüğündeki taş kömürü, ikisi de yanar. Yalnız kömürün kalorisi hem yüksektir hem uzun, yanma süresi uzundur ama tahta hem kalorisi düşüktür hem yanma süresi azdır. Aynı bunun gibi bu yaptıkları gaz sisteminde de bu e, alakasız bir durum. Hatta ben bazen bu videoları görüp utanıyorum. Niye utanıyorum? Yani belki Avrupa'da, Amerika'da bu videoları kendi dillerine çevirip bak işte Türkiye'de böyle video çekiyorlar deyip millete izletseler, çok affedersiniz, özür diliyorum. Millet bize götüyle güler. Yani böyle bir şey olamaz. Soruyorsun adama ne iş yapıyorsun? Sanayide esnafım. Ne iş yapıyorsun? Egzozcu. Ne iş yapıyorsun? Motorcu. Ne iş yapıyorsun? Demirci. Ya sen daha kendi yap, yaptığın mesleğin, yani aşağılamak için söylemiyorum. Okumuş olanları da var işlerinde de. Dümdüz meslek öğrenmişsin sen sadece. Bunun açısı var, bunun statik hesaplamaları var, bunun projesi var. Ondan sonra dayanım testleri var. Bir sürü bunun ince detayları var. Bunlar yok.
Adamda kimya yok, periyodik cetvelden haberi yok. Hangi gaz nereden ne yapar bundan bilgisi yok. İşi yaparken iş güvenliği yok. Hiçbir şey yok. E, bulduk, araştırma yapıyoruz. İşte araştırmalarımızın sonucunda bunu geliştireceğiz. Geliştiremezsin arkadaş. Kalemi al eline, bir kağıt al eline. O formülleri öğren, hesapla. O kalori sana yetmiyor. O gazdan çıkacak kalori sana yetmiyor. E bunu bir de böyle paylaşıyorlar. Benim size ricam şu. Böyle herkesten gördüğünüz şeyleri yeni bir buluş buluşmuş gibi, yeni bir icatmış gibi e, yayınlamayın. Ben utanıyorum yani. Ben bu videoları izleyince gülüyorum. Kendimi o videoda konuşan kişinin yerine koyup empati kuruyorum. Yani gülerler, adama gülerler arkadaş. Bir hesap yap. Millet şu anda Rusya-Ukrayna savaşa girdi. Adamlar birbirine atomun çekirdeğini parçalamakla tehdit ediyor. Bizimkiler benzin gazıyla uğraşıyor. Yok böyle bir şey. Benzin gazı diye bir gaz yok. O adam atomun çekirdeğini parçalayarak birbirini tehdit ediyor, parçalayacağım diye. E sen de o atomun parçalanmış olan çekirdeğini nasıl birleştiririz diye uğraş. Yok ama yani şimdi ben bu videoyu çekiyorum, bana şimdi oradan izleyip şunu diyenler olacak. Ya arkadaş madem öyle sen uğraş, ben uğraşıyorum, ben saçlarımı döktüm. Birçok şeyle uğraşıyorum. Ee, şu anda videoyu da zaten atölyemde çekiyorum. Uğraştığım birçok şey var ama bu hesapla kitapla uğraşıyoruz biz. Hesapla kitapla bakıyoruz. Olur mu olmaz mı? Kalori nedir? Yapacağımız projenin şeyine göre, bu konumuz bu olduğu için kaloriden bahsediyorum. Kurtarır mı? Kurtarmaz mı? Ölçer mi? Ölçmez mi? Kağıt üzerinde bakıyoruz ki bu negatif. Yani bir geliri yok. Boşu boşuna arge araştır. Arge olacak. Yani boşu boşuna bir şey yapacağız. Boşu boşuna masraf edeceğiz. Hiç yapmaya gerek yok. Ee, bu milletten gördüğü şeyde yapıp işte bulduk, geliştiriyoruz, geliştireceğiz bu hikaye bir şey bulacaksanız bulduğunuz, yaptığınız şeyin internette, sosyal medyada, gazetede, dergide, ansiklopedide olmadığına emin olun. Hiç olmayan bir şey yapın. Evet, buldunuz, helal olsun. Ama kendimize bu videoyu çeken benim milletimden birisi olduğu için bize, Türk halkına milleti götüyle güldürmeyin. Güzel şeylerde uğraşın, hesap kitap yapın. İlk önce matematiğinizi geliştirin, fiziğinizi geliştirin, kimyanızı geliştirin. Geliştiremiyorsanız iyi bir kimyacı arkadaş bulun, iyi bir kim, matematikçi arkadaş bulun, iyi bir mühendis arkadaş bulun. Takıldığınız noktaları onlarla paylaşın. Böyle böyle bir sistem yapacağım arkadaşım, buradan çıkacak olan gaz ne kadar verim verir? Bir saatte kaç litre suyu ısıtır? Veya nasıl bir şey yapmamız lazım ki bu en önemlisi bu, bu şekilde hareket edin. Bunun haricinde ben katılmıyorum. Bu benim katılmamamın sebebi de kendi kafamdan, aklımdan değil. Tamamen hesaplamalarla oluyor. Eğer isterseniz ben bunların hesaplamalarını da size yapar gönderirim yani. Boşuna uğraşıyorsunuz. Uğraşacak olanlar da uğraşmasın. Çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere.